Yayınıma hoş geldiniz. Ayn İsa hattında Türk Silahlı Kuvvetleri YPG hedeflerini, PKK hedeflerini savaş uçaklarıyla ve obüslerle ağır bir şekilde vuruyor. Özellikle terör örgütünün lojistik tüm imkanları, depo, rafineri, gaz depoları, bunun yanı sıra mühimmat depoları gibi, toplanma yerleri gibi tüm birimler silahlı kuvvetlerimizin hedefi. Bugün bir defa daha Kamışlı'nın doğusunda bulunan Baluna bölgesinde geçenlerde yine silahlı kuvvetlerimiz tarafından vurulan Hardahol petrol sahası yeniden silahlı kuvvetlerimiz tarafından vuruldu. Çukurların açıldığı ve hasarların gözlendiği burada çalışmaların ve onarım işlemlerinin yapıldığı esnada yapılan bu saldırıda kayıpların olduğu da bildiriliyor terör örgütü mensuplarından. Yani burada işi sıkı tuttuğumuz ve enerji santralinden petrol ve her türlü oradaki yaşamları idame noktasında, terör örgütünün kalması noktasında, lojistik hizmetlerini sürdürmesi noktasındaki tüm imkanlarını yok ediyoruz. Silahlı kuvvetlerimiz bugün Kobani dedikleri Aynel Arap bölgesi ve Kamışlı hattında birçok bölümü yeniden bombalamaya başladı. Hızlı ve seri bir şekilde. Geçen günlerde başlattığımız operasyonun devam ettiğini, dikkatini İsrail'e yönlendiren ABD'nin buraya pek odaklanamadığının farkındayız. İsrail'deki gelişmelere odaklanan Batı burayı şu anda o kadar önemseyemiyor. Çünkü tüm dikkatler orada. Silahlı kuvvetlerimiz de bu fırsatı da daha iyi değerlendirerek terör örgütüne oraları cehenneme çevirtiyor. Şimdi bu ışıklar, bu alevler atılan mühimmatların tabii ki tesirleri ve yansımaları. Yani terör örgütüne bu gece uyku yok. Şimdi petrol sahalarını vurduk, vurmaya da devam ediyoruz. Kararlılığımız üst seviyede. Böyle bir konjektörü bulduk, affedemeyiz tabii ki. Bölgede Türkiye'nin, terörün, özellikle Türkiye'nin güçsüz bir anını yakalayıp Suriye'nin kuzeyindeki terör devletçiyi oluşturma çabasının amacı bu. Türkiye'nin bağışıklığı düştüğünde, Türkiye'nin bir zafiyete düşmesi beklendiğinde buradaki devletçiyi harekete geçirerek Türkiye'yi bölmeye çalışacaklar. Hemen yanı başımızda bize düşman bir oluşumu, bir DH yalanı tutturup sürdürmeye çalışıyorlar. Yüzümüze hiç utanmadan, sıkılmadan müttefik dediğimiz bu ülkeler bakabiliyor. Böyle bir durum söz konusu. Özellikle El-Kassam Tugaylarından yapılan bir açıklama. Çok miktarda büyük silahlar ele geçirdik diye açıklama yapmışlar. Tabii ki birçok askeri üssü ele geçirdiler. Malumunuz tank, ZBT gibi ve top sistemleri, mühimmatlarıyla bunları ele geçirdiler. Bu kadar yüksek seviyede bir silah sistemlerini ele geçirdiler. Bunları mutlaka İsrail'e karşı kullanacaklar. Bu da tabii ki önemli bir not.
Bir haber daha var. Hamas'ın elinde İsrailli mahkumlardan biri de var deniyor. İsrail Savunma Bakanlığı kızı. Evet, İsrail Savunma Bakanlığı kızı özellikle Hamas'ın elindeyse İsrail'in işi iyiden iyiye zor. İsrail Savunma Bakanı tabii ki ayrı bir baskı altında olacaktır. Şahin bir politika izleyen ve özellikle Filistinlere karşı acımasızlığıyla bilinen Savunma Bakanı'nın şu anda kızının Gulliant'ın Filistin ekipler içerisinde esir olması tabii ki Filistinler için olağanüstü bir avantaj. Bir de 48 saat ile 72 saat içerisinde Gazze'ye kara operasyonu başlayacakmış. Daha önce Gazze'nin çok daha zayıf olduğu zamanlarda kara operasyonlarında kayıplar vererek belli bir yerden sonra geri çekilen İsrail tanklarını ve zırhlı birliklerinin şimdi Hamas'ın yeni konseptindeki savunma durumuna nasıl dayanacakları da merak konusu. Çünkü İsrail'i karada bekleyen tehlikelerden birkaç tanesini açıklayalım. Şimdi İsrail'in özellikle çekindiği silahlardan birisi İran'ın Ebabil kamikazeleri. Bu tabii ki İsrail'in oldukça çekindiği bir sistem ve özellikle çok endişe duydukları bir sistem. Çünkü bunlar zırhlı araçları avuçtan içi gibi buluyor ve onu yok ediyorlar. 50 tane tankla saldırıyor diyelim. 70 tane kamikaze havalandığında o 50 tane tankın hepsini vuruyor. Yani savaş çok değişti. Bir 10 sene önceli, bir 5 sene önceli savaşında değiliz. Artık kara ordularının kabusu olan birçok silah türedi artık piyasada. Bu da merdiven altında bile üretilen sistemler. İran'dan alınan teknik bilgiler doğrultusunda Hamas'ın çok sayıda bu sistemlerden ürettiği düşünülüyor. İşte bu sistemlerin hepsi karadan kabusu yaşatacak. Bekleyin görün. Karadan operasyonu başlatsınlar. İsrail'in kayıpları çok ama çok artacak. Bir görüntü izletmiştim size tabii ki sabahki videomda. Orada ilerleyen Hamas güçlerine sınır pozisyonunda bir müdahalenin olmayışı. O esnada birçok haber ajansına baktım. Bu durumu tuhaf karşıladıklarını belirttiler. Ben de merak ettim doğrusu. Daha sonra videoyu tam açtığımda o haber ajansından gelen videoyu Hamas güçlerinin o geniş arazide rahat ilerlemesinin nedeninin yukarıdaki kamikaze drone'unun sesini fark ettim. Birkaç tane kamikaze drone Hamas birlikleri geçerken ne yapıyor? Alan güvenliği oluşturuyor. Çevrede, karşıda oluşmuş bir tehdit varsa kamera sistemiyle o drone izleniyor ve ateşin açıldığı noktada Hamas birliklerine müdahale eden birlik veya bir araç hedef olacak. Yani bu yüzden rahat ilerlediler. Burada yeni konseptteki silah sistemlerinin Hamas güçlerinin ilerlemesindeki etkisi de bir o kadar önemli. Bir de böyle caydırıcı bir sistem oluşturduğunuzda hele hele karanlıkta düşman size müdahale ederken iki kere daha çekinecektir.
Bir sistemden daha bahsedeyim. İsrail'e karşı elektronik harp uygulanıyor. Yani birçok bölgede İsrail'in elektronik harp sistemlerini felç eden bir sistem Hamas güçleri tarafından kullanılıyor mu? Bu da aklımıza gelmiyor değil. Birçok elektronik aksamla sınır boylarındaki üslerini donatan ve tehdidi çok daha önceden fark edecek sistemler geliştiren, sensörel sistemler geliştiren İsrail'in bu sistemleri kullanamamış olması. En son Hamas'ın özellikle Gazze'nin kuzeyindeki Ziddim bölgesinde, evet Ziddim bölgesinde yaptığı baskında orada birçok İsrail askere baskın yapabilmesi de bunun bir göstergesi. Daha dün Aşkelon'da da liman bölgesine de çıkarma yapmışlardı. Ve Sderot bölgesine de yeni sızma girişimleri var ve Tel Aviv'e de sızan birlikler var. Yani İsrail'in güney şehirleri başta olmak üzere Tel Aviv'i kapsayan bir harekatı var Hamas'ın. Şimdiden tabii ki durum çok gergin. Tabii ki bu gerginlikler olsa da şu anda özellikle bölgede Batı'nın tam desteğini alan bir İsrail var. Kara ordusuyla bir şeyler başarmaya çalışan İsrail var. Kara ordusunun işini kolaylaştırmak için İsrail'in inanılmaz bir bombardımanı var. Bakalım bu süreçte Hamas nasıl karşılık verecek ve daha doğrusu Manpads silahları kullandıkları biliniyor. Helikopterleri içeri sokmayacakları ortaya çıktı. İsrail dronlarının işi de zor ve bir kez daha söylüyorum, savaş uçaklarına da Hamas önlem almalı. Alamazsa tabii ki alan savunmasını yapamayacak. Çok zayiat verirse de İsrail'e de şehir içerisinde, ülke içerisindeki operasyonlarıyla bir yıldırma uyguluyor. İç kamuoyu baskısının hükümetin etrafında iyiden iyiye çıkmasını sağlıyor. Şimdi havalimanlarından birçok İsrail'in ülkeyi terk etmesi ve Türkiye'yi burada üs ve pilot bölge seçmeleri de önemli. İsrail Savunma Bakanlığı'nın Savunma Bakanımızı araması ve İsrail yetkililerinin Türkiye ile iletişimlerini zirveye çıkarması da burada önemli. Batı'ya uçuş transferlerinde Türkiye'yi bir bölge olarak kullanıyorlar. Antalya ve İstanbul'u, ama konaklamak istedikleri de görülüyor. Bakalım bu süreçte durumlar nasıl gelişecek? Çünkü birçok ülke tehdit içeriyor artık İsrail için. Mısır'daki iki İsrail turistin öldürülmesi de bu durumun bir göstergesi. Evet, gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Durum çok gergin. İki tarafta birbirinden çok daha fazla kazanım için yükleniyor. Bakalım nasıl bir durum gelişecek. Bu sefer ilk hücum eden Hamas oldu ve farklı bir konsepte saldırdı. Bakalım sonuçlar nasıl evrilecek. Gelişmeleri an be an benimle izlemeye devam edin. Türk Silahlı Kuvvetleri şanlı ordumuzda Suriye'nin kuzeyinde taş üstünde taş bırakmıyor, fena vuruyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.